Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Tahmin Analiz ve Yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorabilirsiniz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza ana sayfa sağ üst köşeden ya da videonun açıklama kısmındaki Instagram linkimizi tıklayıp takipçi olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Bugün YouTube'da vermeyeceğim maç tahminlerini orada vereceğim. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki Telegram linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar web sitemizi açtık. Telegram ve YouTube'da vermediğim maç tahminlerini siteden paylaştım, paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Maçların analizlerini sitede günün tahminleri bölümünde detaylı olarak yapıyorum. Farklı maç tahminlerimi siteden paylaşıyorum. Web sitemizdeki analizleri okursanız kendi kendinize analiz yapabilme ve maç yorumlayabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Videonun açıklama kısmındaki web site linkine tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. 30 Temmuz 2021 Cuma iddaa, tahmin, analiz ve yorumları ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kasa katlama ve kombine kuponlarda kullanabileceğiniz analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bu videoyu ilk defa veya abone olmadan izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum ki bizden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone ol. Bildirim zilini açmayı sakın unutma. Eski videolarımızı incele, başarılarımızı da gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmemeye başlayacaksın. Sonrasında da kazanan bil ki sen olacaksın. Bizde her şey şeffaf. Vermiş olduğum tahminler oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda full bir şekilde sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum. Beğeni ve yorumlar istenen düzeyde olursa daha çok vakit ve emek harcayıp sizler daha çok maç vermeye çalışacağım. Beğeniler ve yorumlar düşük olursa da aynı şekilde devam edeceğim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kazanıyorsak mutlaka da şansın yanımızda olması gerekiyor. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut taciri yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimiz de çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki anormallikler, aksilikler, terslikler olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Kaç gündür de görüyorsunuz full çekiyoruz. Buna şahitsiniz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğim. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmanı fazlasıyla yaptık. Artık fazla başınızda ağrıtmaya gerek yok. Maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 12'de Japonya J1 Lig'den Hokkaido Consadole Sapporo ile Gamba Osaka karşı karşıya geliyor. Hokkaido Consadole Sapporo ligde 10. sırada bulunuyor. Oynadığı 20 karşılaşmada 8 galibiyet, 5 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 27 gol atarken 26 golü kendi kalesinde gördü ve 29 puan toplamayı başardı. Hokkaido'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Vegalta Sendai ile yaptı ve Vegalta Sendai ile 1-1'lik bir skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının 4'ünü 1.5 üste tamamladı. 15. sıradaki Gamba Osaka ise oynadığı 19 karşılaşmada 5 galibiyet, 5 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 11 gol atarken 18 golü kendi kalesinde gördü ve 20 puan toplamayı başardı. Gamba Osaka'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Oita Trinita ile oynadı ve Oita Trinita'yı 2-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üste tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim 3.5 alt, ikinci tercihim deplasman 1.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 18.30'da Finlandiya Ligi Veikkausliiga'dan Ilves'le AC Oulu karşı karşıya geliyor. Ilves ligde 7. sırada bulunuyor. Oynadığı 13 karşılaşmada 5 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 14 gol atarken 16 golü kendi kalesinde gördü ve 17 puan toplamayı başardı.
Ilves'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Kups'la oynadı ve Kups'a 1-0'lık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Ilves'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının 2 tanesini 1.5 üste tamamladı. 12. sıradaki AC Oulu ise oynadığı 13 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 11 gol atarken 25 golü kendi kalesinde gördü ve 7 puan toplamayı başardı. AC Oulu'nun form durumuna baktığımızda ise oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda SJK ile oynadı ve SJK'ya 3-2'lik bir skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda AC Oulu son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim deplasman 1.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. 03.30'da Brezilya Serie B'den Cruzeiro ile Londrina karşı karşıya geliyor. Londrina ligde 18. sırada bulunuyor. Oynadığı 14 karşılaşmada 2 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 8 gol atarken 13 golü kendi kalesinde gördü ve 12 puan toplamayı başardı. Londrina'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Remo ile oynadı. Remo'yu 1-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Londrina'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Cruzeiro ise ligde 19. sırada yer alıyor ve oynadığı 14 karşılaşmada 2 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 16 gol atarken 23 golü kendi kalesinde gördü ve 12 puan toplamayı başardı. Cruzeiro'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Villanova ile yaptı ve Villanova ile 0-0'lık bir skorla berabere kaldı. Goller açısından Cruzeiro'nun son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bugün YouTube'dan vermediğim maç analizlerini Telegram'dan ve web sitemizden paylaştım. Web sitemizi ve Telegram grubumuzu ziyaret etmeyi unutmayınız. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekilde. Bu kısıtlı bültende Sizi maçsız bırakmamak için birkaç maçın analizini yapıp sizlere sunmaya çalıştım. Biraz riskinizi düşük tutarsanız sizin menfaatiniz olur. Elimden geldiği kadar güzel oranlı, ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli ya da rolling'de katlamalı olarak hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bana yardımcı olmak için bu videonun daha çok kişiye ulaşması için ve kanalımızın büyümesi için Instagram, Twitter, Facebook ve Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında bu videoyu paylaşırsanız sevinirim. Beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz başarılı bir şekilde şimdilik devam ediyoruz. Allah nazardan saklasın diyelim. Hem kuponlarımız mümkün mertebe %80 dolayında tutuyor. Hem de maçlarımız %90-95 gibi geliyor. Ben bu hafta kârda olduğum için biliyorsunuz bazen riske girmeyi seviyorum. Kaybedersem de zaten sadece karımdan gidecek. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak Golvar115.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabileceğinizi her videomda sizlere sunuyorum. Diğer firmalara nazaran da oldukça avantajlı yönleri bulunuyor. Bunu seçeneklerden bazılarını sayacak olursak bunlardan bazıları kupon bozdurma seçeneği, oldukça yüksek cazip oranlar ve tekli bahislerde oran arttırma seçeneği gibi de sayamayacağım daha bir sürü seçeneği var. Şimdi de kombinimize bakacak olursak, kuponumuza gelecek olursak ilk tercihim Cruzeiro ile Londra arasındaki karşılaşma ev 2 alt 1.24 gibi bir oranı var. İkinci tercihim FC Ilves ile AC Oulu takım 2 toplam gol 1.5 alt. 1.27 gibi bir oranı var. İkisini çarptığımız zaman 1.57 gibi oldukça ideal bir oran yapıyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız ve sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bu işi severek ve zevk alarak yaparsanız her videomda başarınızın zamanla arttığını belirtiyorum. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımızı takip ediniz ve arkadaşlarınıza öneriniz. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Şans sizinle olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.